Filistin, tüm insanlığın ortak mirası, ilahi dinlerin merkezi, barış ve esenlik yurdu. Bu esenlik yurdu, Siyonist işgalciler yüzünden tarihte eşi benzeri görülmemiş katliamların yaşandığı, insanlık onur ve haysiyetinin hiçe sayıldığı, savaş suçlarının işlendiği, gözyaşının ırmak olup aktığı bir coğrafyaya dönüştürüldü. İlk kıblemiz, göz bebeğimiz, sevdamız Mescid-i Aksa, bugün zalimlerin kirli postallarının altında belki de son çırpınışlarını veriyor. Ey dadaşlar, ey Müslümanlar, ey insanlar! Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır hadisi şerifine kulak verin. 14 Ekim Cumartesi günü Narmanlı Camii'nde kılınacak öğlen namazı ve gıyabi cenaze namazı akabinde Özgür Kudüs yürüyüşüne tüm halkımız davetlidir. Bir zulmü engelleyemiyorsanız en azından onu herkese duyurun.